bir Aralık tarihi itibariyle başlayan zorunlu kış lastiği uygulaması nedeniyle D yüz karayolu Bolu Dağı kesiminde ticari ve ağır vasıta araçlarında kış lastiği uygulaması yapıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, Bolu Dağı Polis Evi mevkisi İstanbul istikametinde oluşturdukları uygulama noktasında durdurulan araçların kış lastiklerine ölçüm gerçekleştirdi. Yapılan ölçümlerde araç sahiplerinin kış lastiklerine uygun olduğunu görülürken, kurallara uymayan araçlara altı yüz yirmi beş lira para cezası kesilerek en yakın yerleşim yerine kadar gitmelerine izin verildiği öğrenildi.
Polisler uygulama yaptı kış lastiği konusunda.
Evet, teşekkür ediyoruz. Olmasını da istiyoruz zaten.
Hı hı.
Olsun. Kış geldi malum.
Ara
Hava şartları soğudu.
hı hı.
Bizim de sağlıklı bir yolculuk, seyahat etmemiz için tabii ki böyle uygulamaların olmasını biz de memnuniyetle karşılıyoruz.
Aracın lastikleri tamam.
Evet. Tamam, lastikler şu anda da memur beyler kontrol ettiler.
Diğer sürücülere söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, şu anda söyleyeceğimiz e, Allah hepimize yardımcı olsun. Gerek e, memur beylere gerekse bizlere kış şartlarında kazasız belasız hep beraber inşallah bu kışı da çıkarmayı nasip etsin diyor.